Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir spesiyel <clears throat> videosu çekeceğim arkadaşlar. Ne zamandır video atmıyordum. Video çekmeyi bırakmıştım. Şimdi ise tam gazdan tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar <clears throat> videoyu geçmeden önce arkadaşlar P U B G videosunun gelmesini istiyorsanız yeni hesabım var. P U B G videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya on yirmi like gelirse şöyle P U B G videosu da çekeceğiz. Arkadaşlar lafı uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar spesiyel oyunu indirmek isteyen zaten ana, ana ekranda gösterdim. Herkes biliyordur zaten. Şunu da varalım. Evet arkadaşlar, ilk saniyelik bir mola yapacağım ben şu an. Hemen geliyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, tam gazdan devam ediyoruz. Allah çok korktum işte. Oğlum sizde niye taramalı valla? Hemen öldüm. Daha videoya başlamadan hemen arkadaşlar buradan bir A V M'mizi çekelim. Uy. Arkadaşlar A V M yedik. Arkadaşlar eğer <clears throat> P U B G videosunda diyeceğim bunu. Bu sürpriz olsun. Arkadaşlar ya da şimdiden ben size diyeyim. Arkadaşlar yüzümü göstermem için bir ona otuz kırk like gelirse yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstererek video çekeceğim yani. Arkadaşlar izleyin. Şimdi bakın görecekler. Şuraya sıkak, şuraya sıkarak adam bulacağım şöyle. Nasıl kaldırdılar mı? Orada adam kalmadı ama bir tane gördüm. Ben bunu bir, iki, üç. Uy! Oğlum! Beni tanıyor musun lan sen? Selamun aleyküm. Sonracığıma ben seni babacığım. Neredesin lan?
Çok güzel. Arkadaşlar elli kill alınca altmış kill alınca videoyu kapatıyorum. Hemen şuradan bir M iki yüz kırk dokuzu bir çekelim. altmış kill alınca videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir reklam arkadaşlar, reklam bitince ben geliyor. Evet arkadaşlar, altmış kill olunca videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, hemen yargı dağıtıyorum. Lan mermi bitmiyor. Arkadaşlar biraz çok zor olacak. Uy! Arkamda da birisi var. Bunu hemen dönmem lazım. Tam A V M'yi de geliyormuş. Önüme de birisi çıktı. Tamam. Sen bir gel. Bismillah, bismillah, bismillah. Hayır aga. Hayır aga. Her öldüğümde on, on tane yükselsin, tamam mı? Her öldüğümde. Şimdi başlıyor. kırk ya. Bir tane de öldüm mü altmışta bitirecektik de yetmiş olacak. Bir daha öldüm mü öyle gidecek. sekiz binlik bunu unuttum ben. Evet arkadaşlar, videoların daha çok gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Şuradan hemen ama duvar arkası geliyor. Lan mermi ya, mermi ya. Ananı satayım. Başka adam yok. Ananı orada da var. Ananı satayım. Var ya sen olmasaydın ben onu duvar arkası vuracaktım. Ne? Arkadaşlar ben hile miyim? Oyunu ben yeni açtım abi. Arkadaşlar vallahi hile sanmayın. Oyuna yükleyin. Oyunun bug'ları bunlar. Botlar. Arkadaşlar bundan sonra da uzmanı alıp oynayacağım. Bundan bir sonraki videoda. Arkadaşlar uzmanı alıp oynayacağım ama uzman da çıkar çıkmaz ölüyorsunuz. Uzman çok sıkıntılı. Ama sizin için onda da altmış kilo alana kadar oynayacağız. İmkansız gibi bir şey burada. Lan. Taktiksel oynayın arkadaşlar oyunu. Oy. Tamam. Şu köşede bir kişi daha çıkar gibi. Yok çıkmaz çıkmaz ya. Neyse. Ama oğlum sen nasıl ne? Onu satayım. yetmişe çıktı arkadaşlar. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben ölmeden altmış oldu muydum? altmış olmuş muydum? Arkadaşlar direkt biz yüzde bitirelim. Zaten hemen hızlı bu sefer daha iyi oynayacağım ve hemen bitireceğiz. Arkadaşlar her zamanki gibi geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar hemen bitireceğim. Çok iyi oynayacağım. İzleyin. Hayır çok hayır.
Ananı satayım. Uhu, uhu. Abi. Of. Taş ya bebeğim. Uy, beş bin T L'lik arkadaşlar A V M gibi bu silah. Ama A V M'den daha iyi. Hem taramalı hem de keskin nişancı. Şunun vuruşlara falan bir bak. Şurada birisi çıkarsa altına. Tamam, kimse yok. Şurada birini tamam. Orada da yok. Allah bismillah. Uy. Tamam, burada da birisi varmış. Ve ölmüş. seksen yedi kille bu oyunu da bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, diğer maçımıza geçtik. Hoppa. <clears throat> Hemen yüz olalım. Pam pam piri piri bam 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 biri biri bam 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 biri biri bam bam. Onu satayım. Bismillah. Dur bir, onun üstte de adam var. Ya üstte de adam var ya. Üstte de adam var. Nereye bakacağım ben? Ben nereye bakacağım? Of, çok kötü oynuyorum. Abi ben nereye bakacağım ya? Hemen bitireyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdiden lafa başlayayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. yüz killimizi aldık hemen. Kolayca yüz killi. Evet. <clears throat> Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Gördüğünüz gibi yüz killimizi de aldım. Aldık, hatta bu yüzden de fazlaya çıkacak herhalde. Evet çıktı. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da winle bitiriyoruz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün hemen bu videonun ardından bir P U B G videosu daha çekeceğim. Yani P U B G videosunu da izlersiniz.
Evet arkadaşlar, rank maçı da gireceğiz. Arkadaşlar bir dahakine iki beşini oynayacağız. Evet arkadaşlar, kendinizden görüşürüz. Başka videoların gelmesini istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu Special World Special'in daha fazla gelmesini istiyorsanız bir like'ınızı alırız. Hoşça kalın.